Hepinize selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere One Squad bir gameplay çıkarıyorum. Hemen Nova'ya atlıyoruz arkadaşlar. Ekiple girdik, çıkmadı.
Yaşar Kuyt.
Onlar da ayrı bir maçta.
Şu. Oğlum vantilatörden
Oğlum adam makro ile pompalı sıkıyor.
bir ses çıkıyor. Anasını satayım bozulmuş.
Aha Scarlet. Bak öndekinde ne var? Bunlarda bir şey yok ya. Tamam, bunu da aldık. Ya para yok. Şimdi para olsa hemen bir tane M4 çekerdim. Bir dakika geliyor. Arkaya geliyor. Şurada. Gördüm. Tamam, bunu da aldık. Bunun bir de fişeği vardı. Nereye attım fişeği? Fişeği ne yaptın lan? Oğlum fişek atmadın mı? Oy.
Ananı DBS oynuyor iş. Fail. Hemen diğer maçımıza geçelim ya. Neyse diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Let's go. Best duom ile.
Gerçek.
Kanka ben niye atlıyorum?
Sen atlat.
Buraya.
Fark etmez.
Şuraya inelim mi?
Fark etmez.
Fark eder ya.
Ciddi misin oğlum?
Ha, bir bahane uydururuz. Ne oluyor oğlum?
Ayrıldım ya. Vallahi aklıma.
Bir de adam gelmiyormuş. Keşke ilk yere atlasaydık ya. Kanka buraya gelen yok gibi.
Aynen öyle, yok.
Enayi gibi atladık buraya.
Benim ben beyin nöronlarını. Neyse. Araştıralım. Buldum mu?
Ne yapalım?
Böcek kısım bulak da başlayak diyorum oğlum. Çaldın mı? Helal lan sana. Aha. İki tane böcek kara böcek.
Nerede?
Böcek kısmı al.
Ya bende var ki.
Bir kardeşim. 3, 2, 1 bastım.
Kanka göstermezsen iyi olur ya.
Oo, oyunum çöktü.
Benim de.
Hala çöküyor.
Ananı. Atladı.
Benimki de.
Helalsin.
Bir dakika. Oynayacağım bir dakika.
Çok iyi attın o bombayı. Dur bir dakika, bir de ben sallayacağım.
Solda.
Baygın.
Helal. Dal dal dal. Üste üste.
Önden gidiyorum. Önden gidiyorum, tamam.
Bekle kanka, bekle bekle, reload'dayım, bekle.
Tamam bekliyorum. Sömürü sömürü diyorsun.
<laughs>
Heh.
Orti sakin.
Kanka kitim var ya.
Gel abi. Onları yumrukta, tamam mı? Böcek tasımları %1 milyon var onlara. Aracımız var. Araç da gel. Gel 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 gel. Gel yanıma. Kafa atacağız direkt. Heh. Onlar istedi oğlum. Yapacak bir şey yok. Dur şunu da sömüreyim de bekle biraz. Sen araca git.
Subhan geldi mi?
Tamam gel.
Lan.
Başlıyoruz, okey. Bir tane iki tane baygın var.
Çek.
Bitti. Ya, haritaya bakıyordum da. Bak smoklamışlar, baygın olabilir ha. Şşş.
Tamam. Ya göremiyoruz zaten buradan. İçeri girmemiz lazım.
Müzeyi alacağım.
Gördüm. Bekle bekle bekle. Göster kardeşim. Siz kendinize çok bir şey sanıyorsunuz ha.
Gel yanıma gel. Şu müzeye gel. Şuradan bir 4 bulursam.
Kanka ben bir enerji döneyim.
Abi 2x ne? Allah. Geri çekil, gel müzeye gel. Müzeye gel.
HS'si var.
Tamam gel müzeye gel.
Geleceğim kanka. Can dostum. Müzede bir şey yapamayacağız bu arada.
Ya oğlum sen bir gel.
Lootla orayı sen. Lootla.
Ben yapacağımı biliyorum. Adamlar kendilerini bir şey zannediyor.
HS'si var, kaskı yok birinin.
Tamam tamam, sakin oyna. A3x buldum, tamam. Aa, Gel burada kit mit falan var gel.
Geliyor.
Yukarı çık. Çık yukarı çık. Yukarı çık.
Aşağı kanka şu tarafta adam. Bak gel.
Abi birisi içeride. Birisi içeride gösterme. Bak bomba attı.
Aşağıda. UMP çektim.
Bak merdivene bakıyorum ben. Bekle bekle bekle. Sen de sağda dur. Gel gel.
Aşağıda.
Bekle bekle canlıyım canlıyım.
Ben de. Kitim yok. Lanet gelsin. Bu odadayım. Bu odadayım.
Ben diye bakıyorum. Üç baygın.
Helal.
Öldü.
Kaç kişi buradan? Güzel.
İki kişi vurdum. Hareketimizi dağıtalım, bunlar yumrukladı diye biliyorum.
Uf, alan ucuna dursana çok iyi olacak.
Toki mi? Aa.
Gir Tokyo'ya gir istersen. Aa burada dolu mu?
Bilmiyorum. Çakılda mı durayım? Gel.
Ha alan sağ school, dur dur alan. Ay kan school dur burada.
Tepesi var.
Nerede? Aa sık. Lan kaskından göremedim.
Abi bir hadi.
Ayak sesi. Altta.
Raf. Gel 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 tek kişi. Gelsene abi Bek abi.
Aldım.
O mu?
Aha.
Onu mu bitirdin?
Yok yok buradaki ya.
Tamam.
Tamam. Şunu alabilir miyim?
Al abi al.
Şunu şöyle 8'e attım, 6'a attım.
Alana geç abi. Gel. Gördüm gördüm.
Aa gördün?
O da öldü.
Tamam.
Bekle abi candayım.
Bir kişi kaldı kanka.
Atlama. Gördüm gördüm.
Bekle sen onu ben vurayım.
Kaç kill?
7.
Çok güzel. Ben şuradan sıkıştırıyorum.
Ya. Gel yanıma canım.
Dedi kendini, bekle.
Oy.
Lan nasıl görüyor bizi bu?
Lan sen nesin ya, çok iyi. 16 leş mükemmel.
Güzel, 8 kill bende.
Ben de 8.
Ha, bende de 8.
Toplam diyorum oğlum.
Oha, taşta artı 44 verdi lan. Taş ligindeyiz, gördüğünüz gibi herkes agresif oynuyor. Bu şekilde oynuyorlar. Maç böyleydi. Best Duom'la güzel bir maç bırakıyorum sizlere. İdare edin, 8 kill, kill'ler çok olmasa da, fight'lar çok olmasa da. Sizleri seviyorum. Beni desteklerseniz sevinirim. Hoşçakalın ve bay bay.